Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu bölümde sizlere Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin Marifetname isimli kitabından Allah'ı bilmek ile ilgili çok güzel nasihatlerini paylaşmak istiyorum. Dilerim yararlı ve faydalı olur. İyi dinlemeler. Bu öğüdümü kulağına asılı bir küpe eyle. Sakın kimseye fazilet satmaya kalkma. Ayrıca halka satacak ilme heves edip de boşuna nefesini tüketme. Öyle bir ilme çalış ki, gerçekte onu bir sen bilesin, bir de Allah. Velilerin yaptıklarını kendine örnek edin. Hikmet ve felsefeden kaçabildiğin kadar kaç. İnsanı hakikate yaklaştıran, Allah yolunda yüce mertebelere erişen kişilerin pak sözleridir. Eğer devrinde mürşid-i kamil yoksa, sana Kur'an bir mürşit olarak yeter. Arif ol, sakın ham sofu olma. Gayret göster de yakin sırrına erenlerden ol. Velilik mertebesine ermek için çok çalışıp Allah'ın bilgisiyle bilmeye nail ol. Şüpheye düşecek haller içinde yolunu kaybetme. Allah'ı bilenler yine Allah'ın alimleridir. Şefkatli yaratıcımız ben bilirim dediği için iki cihanda yegane amaç marifettir, bilgidir. Marifet insanın süsüdür. Cahilin ve cahilliğin yeri ise aşağılardır. Marifet ilahi bir devlet ve ikbaldir. Marifet Allah tarafından sunulan bir elbisedir. Cahilin marifeti reddine sebep ona ulaşamamasıdır. O cahilin yolu marifet sohbetine düşse, utanç ile kendini ateşe düşmez sanır.
Hiçbir zaman alçakların ve aşağıların kötülükleri ilim elbisesi ve irfan giyeceğine erişemez. Zikrin ve fikrin Allah olsun. Yöneldiğin yer o ulu dergah olsun. Cennete ve cehenneme bakma. Ey gözüm nuru, sen onların sahibini iste. O senin olunca, ey salınan ruh, iki cihan baştan sona senin olmuş olur. Kendini arayıp bul, sen kimsin? Ta ki iki alem sana apaçık görünsün. Çeşitli davranış ülkelerini merakla koşarak araştır. Kim olduğun gerçeğini öğrenince de artık aynı noktada durma. Kendini bilmeyen kör sayılır. Sığır ve eşekten bile aşağı mertebededir. İrfan nuruna erişemeyen kişi yine karanlıklar içinde başıboş kalır. Ey Aden denizi incisi! Kim olduğunu anla da evine hüzün ve korku uğramaz olsun. Anla ki tevhidin manası budur. Ona ulaş ki ebedi talih budur. Uyanık gönüllerin can manası budur. Allah'ı bilmenin yolu budur. Gözüne irfan sürmesini çek ki dünya senin başına karanlık olmasın. Gözümün nuru, eğer iki alemde de ama olacak olursan sana en müşkül durum işte budur. Ama o kişidir ki hakikat kapıları kapandığı zaman varlıkları gerçekleriyle göremez. Peygamberlerin övüncü Hazreti Muhammed Aleyhisselam bile hakikatler kendisine açılsın diye duada bulunurdu. Allah yoluna gidenlerin hepsi idrak ve anlayış aynasına cila verirler. Mevlana'nın mesnevisindekiler Allah'ı isteyenlere yol gösterici olurlar. Sen böylelerin sözünü anlamak için gayret göster ve sırlarını canın gibi saklamaya bak. Allah kullarının daha birçoğunun yazdığı böyle kitaplar vardır ki, bunlar kulu Allah'tan haberdar eyler.
Bu eserlerin imaları hep ruhanidir. Hepsi Kur'an'ı anlatırlar. Dışı hep dinin hükümleridir. İçi ise gerçeklerin sırlarıdır. İnsanın zevki irfan iledir. Cahil ile hayvanın farkı yoktur. Allah'ı bilenin kalbi selamette olur. Gönlü ise Allah'ın baktığı ayna olur. Arif'in gönlü de her şeyi bilir. Marifet nuru ile içli dışlı olur. Arif ve abid olan seçkin kul, Allah'ın hazinelerine bekçi oldu. Eğer Allah ilmi canda kendini gösterse, o gözde nur ve gönülde sevinç olur. Gördüğünü o nur ile görür, alem içinde o sevinç ile yürür. Allah'ı tanımaya mazhar olmaya bak da, Allah'ın güneşinin nuruyla dolmaya bak. Rabbim, beni nur içinde boğ ve daima yakınlığın ile beni sevindir. Gönlümü hazretine hazır eyle. Gözüme senin nurun ile görme özelliği ver. Evliyanın büyüklerinden Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin nasihatlerini okumuş olduğum bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir başka videoda tekrar buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olunuz.